Erciyes Dağı, bulutları delen zirvesi, tepesinden eksik olmayan karı ve insana ilahi duygular sunan azametiyle Kayseri'nin sembolüdür. Kapadokya vadilerine tepeden bakan, tepesi her daim karlı, her daim dumanlı Erciyes Dağı, asırlardır gelmiş geçmiş tüm medeniyetlere gözcülük etmiş, kadim sırlarının ortağı olmuş. Erciyes Dağı için yaklaştıkça uzaklaşan, uzaklaştıkça yaklaşan dağ deniliyor. Erciyes'in yakınında olduğunuzda İç Anadolu'nun en yüksek dağı olduğuna inanamaz ve bu tepe Erciyes mi diye sormaktan kendinizi alamazsınız. Ancak Erciyes uzaklaştıkça haşmetine haşmet katar, ufukta yükselen bu başı dumanlı yüce dağı görmemek mümkün değildir.